Yani reşit değilsiniz ama devlet memurusunuz. Ve görevlisiniz düşünün. Süleyman mı olacak, Bülent Ecevit mi olacak derken Süleyman Ecevit diye bir isim çıkmış. Olmuyor. Defalarca bu sözü kendimize söyledik. İnsan öğrendiğini unutabiliyor ama öğrettiğini unutmuyor. Burada gerçekten bir ilahi sır var. Süleyman Ecevit Sanlı ismim. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Mersin Tarsus'ta doğdum. Rahmetli babam terzi idi. Rahmetli dedem hambez ustasıydı. Geniş bir ailede büyüdüm ben. Dedemizle, babaannemizle bir Anadolu ailesi olarak büyüdük. Dedem ahidir, babam da ahidir. Ben de ahilik kültürüyle yetiştim bu anlamda. on üç yaşında Tarsus'tan İzmir'e, İzmir Maliye Okulu'na yatılı okumaya gittim. üç yıl yatılı okuduktan sonra güzel bir ortamda geliştik. Çünkü okulumuz da bizim aileyle birlikte gelişimimizde son derece önem arz eden yerler bu noktada. İzmir Maliye Okulu'nu bitirdikten sonra on altı yaşında kazayı rüşt kararıyla devlet memurluğuna başladık. Çünkü bizim okullarımız Maliye Bakanlığı'na bağlıydı. seksen bin kişi sınava giriyordu. İlk sekseni alıyorlardı. Binde birlik dilimle. Anadolu'nun zeki çocukları, Trakya'nın zeki çocukları bir aradaydı. Çok farklı bir kültürler tanıdık o anda. on üç yaşındayken hani Akdenizlisiniz, bir anda Trakyalı, Karadenizli, Marmaralı, Ağrılı arkadaşlarınız oluyor. O zengin, o kültür bizi zenginleştirdi bu anlamda. Çok iyi bir kütüphanemiz vardı, müthiş bir kütüphanemiz vardı. Bizi kitap okumaya teşvik eden son derece değerli öğretmenlerimiz vardı. Analitik düşünen, analitik düşünceye sevk eden, tez, antitez, sentez yaklaşımıyla olaylara çok taraflı bakmamızı ve incelememizi sağlayan bir eğitim ortamında büyüdük. Rahmetli babam da inanılmaz iyi bir kitap okuyucusuydu. Çok derin tartışmalar oldu, münazaralar olurdu. Rahmetli Uğur Mumcu da mesela küçükken sohbetlerine vakıf olduğum bir insandı. Allah gani gani rahmet eylesin bu noktada. Son derece değerli yazarlar, çizerler gelirdi. Kitap kulüplerine katılırdık. Mersin Tarsus'un bir özelliği var. Mersin'in de bir özelliği var. Hoşgörü ikliminde büyüdük biz. Neden? Çünkü mezhepsel farklılıklar vardı ama hep bir hoşgörü var. Hristiyanı var, Musevisi var bu anlamda. Akdenizli çok farklı kavimler var ve bunların arasında hoşgörü ikliminde büyüdük biz. Yani biraz da aslında orada evrensel bakmayı, evrensel düşünmeyi, önyargılı yaklaşmamayı ve karşılıklı anlayışı ve saygıyı, aslında Anadolu irfanının özünü biz öyle aldık diyebiliriz. Babamın arkadaşları vardı işin açıkçası. Meral amca vardı rahmetli, o tavsiye etmişti. Oradan itibaren yürüdük gittik. Tabii şeyi avantajı vardı bir anda yatılı okul ama sonrasında meslek garantisi. Çünkü on altı yaşındayken kazayı rüşt kararıyla devlet memuru oluyorsunuz. Üniversiteyi devlet memuruyken okuyorsunuz ki öyle gerçekleşti. Bizim okulumuz, üniversiteyi çalışırken okuduk biz. Bu da hayata erken atılmamızı, erken yetişmemizi sağladı. Okulumuzda tüm vergi mevzuatlarını, hani e, mali mevzuatlardan gümrük mevzuatına tutun da tamamını madde gerekçelerine varana kadar sosyoloji neyi gerektiriyor? Hukuk dersimiz vardı bizim lisede. Düşünün yani anayasa hukuku dersimiz falan da vardı. Yani çok kapsamlı bir okuldu. Çok da değerlendi. Değerli mezunları vardı. Mezun dayanışması son derece kıymetlidir bu anlamda. Oradan itibaren ilerlediğimizi söyleyebilirim. Böyle bir tercih, o öyle gelişti. Hayatımdaki önemli bir dönüm noktası. Yani reşit değilsiniz ama devlet memurusunuz. Ve görevlisiniz düşünün. İlerleyen aşamada büyük faydalarını gördüm. Erken yaşta hem çalışarak okumanın da büyük faydasını gördüm. Okurken çalıştık, çalışırken okuduk. Üniversitesi, yüksek lisansı hepsi bu esnada gerçekleşti. E, devlet tecrübesi gelişti. E, düşün otuz altı yaşına geldiğimde benim yirmi yıllık devlet görevim vardı yani. Özel sektöre ayrıldığımda da neredeyse hani yirmi yıllık devlet tecrübesi olan otuz altı yaşındaki bir adam olarak ayrılmış oldum. Ya hayata erken atılmak son derece önemli ve kıymetli. O nedenle mutlaka çalışırken okumak, okurken çalışmak ve hayatın içerisinde kalmak son derece değerli. Ben Mersin'de Kıbrıs mitingi esnasında doğmuşum. O gün doğmuşum. dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç. Mersin'de Büyük Kıbrıs mitinginin yapıldığı gün. Babam da mitingin düzenleyicisi, düzenleyicilerinden. Rahmetli Bülent Ecevit'in de çok sevdiği ve birbirlerine inanan insanlardı onlar. Süleyman rahmetli dedemin ismi. Süleyman Sanlı. Dedem Süleyman Çavuş, Kurtuluş Savaşı gazisi, Kuvayi Milliye açısından da önemli bir insandır. Fransız işgali esnasında önemli, ailesiyle beraber önemli çatışmalara da katılmış ve tedarik de sağlamış bir insandır. Onun adını yaşatmak noktasında, annemin ısrarı Süleyman dedemin adının yaşaması noktasında Ve Kıbrıs mitinginde de doğunca hani Ecevit, aslında tartışma Süleyman mı olacak, Bülent mi olacak? Süleyman mı olacak, Bülent Ecevit mi olacak derken Süleyman Ecevit diye bir isim çıkmış. Ben tabii dostlara şeyi tavsiye ediyorum. Çocuklarınıza lütfen siyasi isimler takmayın. Bu noktada ön yargılarla karşılaşabiliyorsunuz. İki hikayesi bu Süleyman Ecevit'in. Mersin'den İstanbul'a geldik doksan sekizde. doksan dokuzda deprem hadisesi gerçekleşti. Ondan sonra muayene memurluğu görevine başladım. Görevimin son yedi yılında Türkiye'deki gümrük muayene memurlarının dernek başkanlığını da yürüttüm. Onurla yürüttüm. Onur duyduğum bir işti bu anlamda. Orada özellikle o dönemde baktığımızda özel sektörden gelen teklifler de vardı ama bizim de artık ayrılmayı düşündüğümüz zamanlar geldi. Çünkü hani bürokrasi iyi, hoş, güzel, devlete hizmet tabii ki. Mecburi hizmetimiz zaten üç yıldı. Ben yirmi yıl yaptım. <laughs> Zamanın geldiğini hissettik biraz. Biraz da zamanın ruhuna ve akışına uymamız gerektiğini düşündüm. Ayrıldık. Öncesinde bir özel şirketin genel müdürlüğünü iki yıl yaptım. Sonrasında işte bizim bugünkü şirketlerimizin kurduk. Tabii burada ailemin katkısı, eşimin, çocuklarımın katkısı çok fazla. Ee, inanılmaz destek oldular bana. Beyaz yakalı olarak görev yaptıktan sonra kendi şirketimizi kurma zamanı geldiğini hissettik ve bugünkü şirketlerimizi kurduk. İhtiyaç olduğunu hissettim. Kendimizi, hani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidi vardır. Oradan kendini gerçekleştirme ihtiyacı var. Onu gerçekleştirmeyi arzu ettik ve sonrasında da şirketlerimizi kurduk. Hem gümrük alanında hem lojistik alanında ve devam ettik. Üç başarısız girişimden sonra bu girişimler oldu. Onu da ifade etmek isterim. Yani bugün Narin daha önceki başarısız denemelerin başarılı sonucudur. Onu da söyleyebilirim. Esaslı sınamalar orada, o günlerde yaşadık. Ama itibarımızı koruduk. Kimseyi aldatmadık, asla kandırmadık. E, gerek sektörde gerek piyasada her zaman e, o dürüst, ahice duruşumuzu sergiledik. İtibar yeniden bizi doğru noktalara taşıdı. Defalarca artık yeter. Yani bu noktadan sonrası olmuyor. Defalarca bu sözü kendimize söyledik işin açıkçası. Ama aslında başarı işte o noktadaki, oradaki sabırdan itibaren başlıyor. Oradaki basiret, oradaki feraset ve oradaki duruştan itibaren başlıyor. Ya yeter artık, bıktık usandık noktasına emin olun bu şirketlerimizi kurduğumuzda en az yirmi otuz defa gelmişizdir. Ama o, o, o eşik işte hani yüz metrelik koşuda son saniyedeki o bitti, bitti, bittim dediğiniz anda yeniden başlatıyorsunuz. İşte oradaki fark burada başlıyor. Başarıya giden yol rahat, konforlu ve bir asansör değil. Böyle o yol engebeli ve dikenli. Ayaklarına dikenler de batacak, Başları da ağrıyacak, üzülecekler de. Asla vazgeçmemek. En önemli kriter bu. Asla vazgeçmeyecekler. Defalarca başarısız olacaklar. Tacir ve girişimci sadece iş üretmekle mükellef değildir. Yaşadığı çevreyi de yükseltmekle o onun ana vazifelerinden bir tanesidir. Onu yükseltmek ve yüceltmekle mükelleftir. Ailesini, çevresini, çalışanlarını, yaşadığı mahalleyi, şehrini yükseltmek, yüceltmek bir tacirin ve girişimcinin en önemli sorumluluklarından bir tanesidir. Varlık sadece bir yerlere stoklamak için değil de bunu paylaşma kültürüyle paylaşmasını da bilmek gerekiyor. Hedeflerimin birçoğuna ulaştığımı düşünüyorum ama halen hedeflerimiz var bu anlamda. Hani şirketlerimizi ilk kurduğumuzda hayalimdi, yani yüz beyaz yakalı çalıştırabilir miyim diye. Şu an daha fazlası çalışıyor, yüz elli kişi. Acaba uluslararasına açılabilir miyim diye düşünüyordum. Açıldık. Şu an şirketlerimiz şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde de önemli iş ortaklıklarına girdi. Orada bir ezber bozduk. Hani uzak coğrafya herkese uzak geliyor ama biz daha uzaklarda daha başarılı olabiliriz diye bu noktada. E, çocuklarımı yetiştiriyorum. Çocuklarımı da işle birlikte harmanlamaya gayret ediyorum. Üç kızım var efendim. Büyük kızım şu anda burada çalışarak okudu. O da İstanbul Üniversitesi'ni burada çalışırken okudu. E ne oldu? Elsan Lojistik aslında onun startup'ıydı. Bugün onun yanında bile şu anda on yedi kişi çalışıyor. üç, üç yıllık bir startup baktığınızda Amerika'da da yapılandı. A Y T'sını da aldı. İyi de işler geliştiriyor. Yani Birleşmiş Milletler'in NATO'nun tedarikçisi falan da oldu yani şu noktada. Şu an uçak indiriyor, <laughs> gemi kaldırıyor, bir şeyler yapıyor. Çok da güzel. Ben de arkasında duruyorum. Ortanca kızımı benim gibi yatılı okumaya gönderdim. on üç yaşında şu anda yatılı okuyor. Evet. Küçük kızımız yanımızda, onu da bu şekilde yetiştiriyoruz. Evlatlarımızı doğru yetiştirmek noktasında, daha internasyonel bir yapıya kavuşmak noktasında ideallerimiz ve hedeflerimiz var. E, işin açıkçası. Kendi akademimiz var. Kendi çalışanlarımızı kendimiz yetiştiriyoruz. Bence en değerli insan, insan yetiştiren insandır baktığımızda. Öğrenmek kıymetli ama insan öğrendiğini unutabiliyor. Ama öğrettiğini unutmuyor. Burada gerçekten bir ilahi sır var. İnsan öğrendiğini unutabilir ama asla öğrettiğini unutmaz. Bu nedenle insan yetiştirmek, insanlara bir şeyler öğretmek son derece kıymetli. Nesilleri yetiştirmek. Hayat tek kelimeyle ifade edilebilecek olsaydı, çünkü hayat sayfalar dolusu ifade edilebilir ama tek kelimeyle ifade etmek gerekseydi intikal diyebilirdik. Hayatın temel sırrı intikaldir. Bilginin, genin, servetin, tecrübenin intikali noktasında intikale yöneldiğimiz bir yönetişim prensibi sergiliyoruz. İşlerimizde böyle, ailemizde böyle, çevremizde böyle, S T K'larımızda böyle gelişiyoruz. Ölümsüzlüğün sırrı da nesiller yetiştirmek ve hafızalarda canlı kalmanın yolu da sizin anılmanız. İnsan anılmadığı gün aslında ölür. Öğretmek en kutsal, en kutsal işlerden bir tanesi. Yani hayatın sebebi sırrı tek kelimeyle ifade edilebilecek olsaydı sebebi sırrı intikal olurdu.
İntikal, neslin intikali, genin intikali, servetin intikali, tecrübenin ve bilginin intikali ve bunun devri daimi şeklinde. En kutsal insan öğreten insandır. Öğrenmek iyi, insan öğrendiğini unutabilir ama öğrettiğini asla unutmaz. Burada ilahi bir sır var. Cenab-ı Hak bizden öğretmemizi istiyor. Çünkü öğrettiğinizi asla isteseniz de unutamazsınız. Ölümsüzlüğün sırrı da aslında öğretmektir ve hafızalarda kalıcı olmaktır. İnsan unutulduğu gün ölür aslında. Bu nedenle öğretmenlik son derece kutsaldır. En kutsal meslek. İki günü bir olan bizden değildir diyen bir peygamberin ümmetiyiz. İki günümüz asla bir olmamalıdır. Her yeni doğan günde kendimize, yaşama ve çevremize değer katacak yeni bir şeyler öğrenmeli ve öğretmeliyiz. Lider esasında hem öğrenen hem de öğreten öğretmendir. Bunu asla unutmamalıyız. Takip edilmeye hak edecek seviyede lider olmayı gençlerimize aşılıyoruz ki bugün çalıştırdığımız gençlerin çoğunu bizler kendi bizler yetiştirdik. Önlerini açmaya, hayallerine ve umutlarına asla ket vurmamaya da gayret ediyoruz ve yöneticilerine de bunu aşılıyoruz.